Merhaba arkadaşlar, bugün Mardin'deyiz. Mardin, eski Mardin daha doğrusu. Eski Mardin'deyiz. Cennet gibi bir yerdeyiz aslında. Birazdan dışarı çıkacağız, gezeceğiz ama şöyle bir otelde kalkıp oteli göstermek istedim. Oteli o kadar güzel ki oteller hatta. Burada birden fazla otel var mı bilmiyorum. İki tane varmış herhalde. Otelin şu e, taştan yapılması o kadar hoş ki. Aşırı güzel bir şey. Çok beğendim. Şimdi otelin dışına çıkacağız. Arkadaşlar otelin içi böyle. Ya komple taştan olması çok hoş böyle. Ben biraz doğulu olduğum için eski kafayı. Böyle şeyler çok hoşuma gidiyor ve direkt buradan yer ayırdık kendimize. Çok beğendim. Şöyle arkaya göstersene. Çok çok güzel. Şimdi dışarı çıkacağız. Dışarıda çok güzel bir hava var. Sıcak. Mardin sıcak şu an. Ee, size Mardin'i gezdireceğim. Mardin komple taştan bir şehir. Bakın arkadaşlar. O kadar güzel ki ya, bayıldım yani şu havaya, buranın taştan olmasına falan. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz yaklaşık iki yüz milyarlık bir sette bulunacağız. Bugün değil, bugün size Mardin'i gezeceğim. Videonun yaklaşık üç dört beş dakikası Mardin olacak. Ondan sonrası set olacak. Bir şarkı seti, yakın bir arkadaşımın şarkısı. Burada Mardin'de yapacak bu şarkıyı. Orada bulunacak, o sette olacak. O sette o şarkı yapılırken nasıl uğraşılıyor, neler yapılıyor. Ben hiç bulunmadım çünkü şarkı setinde böyle. Gelin size Mardin'e gezdireyim. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle restoran var burada sanırım. Restoranın içi falan çok güzel. Gelin burada o güzel insanı göstereyim. Şarkısı yapılacak insan Baran. Kanka günaydın. Tabii ki abilerin gülü Hakan abim. Bunu tanımıyorum.
Tanımaya da gerek yok.
<laughs> Bu abilerin gülü Zana.
Doğanay nasılsın Doğanay?
İyi kanka, uyandım öyle videoya başladım.
Mardin nasıl buldun?
Biraz dün Mardin çok güzel ya böyle ya. Taştan olması çok hoş böyle ya. Aa ben şu terası bir dakika göstereyim. Gelin arkadaşlar size terası göstereceğim. Arkadaşlar şu arka taraf arkam yani. Cennet böyle otururum burada izlerim şurayı ya. Baksana şu. Sen çok güzelsin be. Cidden çok güzelsin. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Ya, e, sanırım şu taraf e, Irak sınırı. Şurası da Suriye sınırı herhalde. Öyle biliyorum ben. Aşağı taraflar falan. Çok güzel ya. Çok güzel arkadaşlar cidden e, eğer böyle çıkayım tatile gideyim falan diye şeyiniz varsa ki eski kafalıysanız kesinlikle Mardin'e gelmeniz lazım. Cidden cennet yani. Abi çok beğeniyorum ya. Arkadaşlar Mardin'in sokaklarını azıcık gezdirelim. Hey. Merhaba.
Merhabalar.
Burada genellikle e, Araplar var. E, Mardin deyince akla direkt Kürtler geliyor. Tabi eskiden Kürtler fazlaymış ama şu an cidden anlamda burada komple Araplar var. Yani Kürtlere pek denk gelmedim ben burada. Eski Mardin sokaklarını gezelim istedim. Gelin arkadaşlar.
Takipçilerim arasından bir kişiyi Mardin'e getireceğim. Instagram'dan bu videoyu paylaştıktan sonra Instagram'dan takip edenler arasından bir kişiyi seçeceğim. Instagram adresimi şuraya bir yere bırakıyorum. Doganay nokta oguz. Takip edin. Söz veriyorum, bir kişiyi alıp bu güzel Mardin şehrini gezdireceğim. Güzel güzel vakit geçireceğim. Ee, halinize konuşur, sizi getiririm buraya.
Eyvah.
Abi şuranın girişine bak ya.
Run.
Ben sandım bozuk bozuk evmiş orası. Neyse arkadaşlar, ben e, kahvaltıya geçecektim. Kahvaltıya geçmeyi unuttum. Şöyle bir göstereyim dedim size. Sizleri çok seviyorum. Şimdi kahvaltıya geçiyorum. Görüşürüz. Şimdi tam bir Mardin'de oldum arkadaşlar.
Hem yani her şey her
Şöyle.
her aynı var ya aynı
Aynen hani.
Ha.
Oraya. Oldum ha. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben dedim kahvaltı ederken böyle bir şey yapmak istedim. Evet, şimdi Baran da yapacak. Şöyle bir gezelim. Abi çok güzel oldu ya. Eyvallah kankam, görüşürüz. Canın sağlığı, kendine iyi bak. Kahvaltıya geçtiğimde tekrardan videoya kayda başlayacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. De bakayım Allah'ına. Allah'ıma. Arkadaşlar çok güzel bir yer var burada kahvaltı yapmak için.
Hadi kahvaltımızı yapalım.
Ya ikinci kişiyi ekliyorum. Ben ve arkadaşım iki kişi olalım. Buraya da iki kişi silelim. YouTube kanalıma abone olanlardan bir kişi de getireceğim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar kahvaltı yapmaya geldik. Ee, şöyle çok güzel bir kahvaltı tabağı kurdurduk. Tam iki kişilik bir kahvaltı tabağı. Abi bakar mısın abi?
Tabii.
Abi şunlar ne? Şunlar.
Bu Mardin kaymağı, üstündeki pembe ise gül şerbeti. Osmanlı döneminden kalma, bayağı bir eski.
Gül şerbeti. Hadi ya. Demin tattım bunu ben, çok güzel, çok beğendim.
Bu da e, bizim Mardin'e has çörek, Süryani çöreği derler.
Süryani çöreği.
Şu gördüğünüz ise buna poy diyorlar.
Çok çok değişik bir şey.
Yaklaşık e, on baharatının karışımı, bir de zeytinyağı var içinde.
Hadi ya.
Şu sarı olan şey ise peynir helvası.
Peynir helvası.
E, Ege bölgesine ait.
Çok çok teşekkür ederim bir tanesini abim.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar aşırı aşırı güzel. Ben birazdan bunların hepsini yiyeyim, tekrardan kayıtlı olacağım. Sizleri seviyorum.
Kanka, oteli biliyorsun değil mi? Şurada oraya kadar gidelim. Ben geldim. Arkadaşlar merhaba, yeni bir gün, yeni bir ben. Bu Mardin'de üçüncü, dördüncü günüm. Sizi gezdirmiştim ilk dakikalarda. Şu an çok güzel bir yerdeyiz. Neredeyiz? Çok yakın bir arkadaşımın klibi var. Sadece burası değil ya, yukarıda Karlıca diye bir yer varmış sanırım. Çok tarihi yerler. Oralarda da çekim yapılacak. Şimdi birazdan içeri gireceğiz ama önce Hakan abimi orada gördüm. Şöyle gidelim yanına.
Gel Doğan.
Abi ne yapıyorsun, iyi misin?
Diyorum sen ne yapıyorsun? Yoruldum ben ya valla.
Aynen abi. Abi ben sana bir şey sorayım şimdi. Bu şarkı klibi harbiden iki yüz milyar mı?
Evet, iki yüz milyar. Niye diye soracaksan e, burası hep özel mekanlar bunlar. Hepsi ücretli. E, mekanlar ücreti tutuyoruz, model ücreti tutuyoruz. Aranjesi, yönetmeni, e, çaycısına kadar bir ödeme yapıyoruz.
Hı hı.
O yüzden gerçekten dediğin rakamlarda yakın.
Toplamda iki yüz milyara yakın bir fiyat.
Evet, aynen.
Bence çok güzel bir şey gelecek. Ben zaten bu videoyu büyük ihtimal şarkıdan sonra paylaşacağım. Şarkıyı da videonun sonuna bırakacağım arkadaşlar. Dinlersiniz. Ben çok güzel olacağına inanıyorum. Birazdan içeri geçeceğiz. Hakan abiyle biraz oturup sohbet edeyim. Sizler beklemede kalın. Şu an çekim yapılıyor. Bu yakışıklı kardeşim Baran. Ey Baran'ım! Adam nedir ya?
Nasılsın Doğanay?
Nasılsın, iyi misin? Baran, bugün burada bulunmaktan çok büyük bir zevk duyuyorum arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Şimdi Baran'a soracağım, bu şarkı hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl gidiyor şu an her şey?
Ee, öncelikle Mardin'e geldiğin için, ben davetimi kırmadığın için çok ama çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim her zaman.
Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere ben doğuda sürekli klip çekiyorum. Mardin olsun, Bingöl olsun, Diyarbakır olsun, buradaki güzellikleri insanlara ön yargısız göstermeye çalışıyorum. Doğanay'ın da buraları görmesi için, bu klibin bu zorluklarını görmesi için davet ettim. Geldi, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Böyle inşallah şarkımızı beğenirsiniz. Benim içine sine sine okuduğum bir şarkı oldu.
Çok ben beğendim, çok beğendim.
Tabii sizin de düşünceleriniz önemli yani.
Yorumlara düşüncelerinizi yazarsınız şarkıyı dinledikten sonra. Şarkıyı videonun en sona bırakacağım. Link bırakabilirim veya. Ee, peki bir şey diyeceğim. iki yüz milyarlık bir masraf varmış, doğru mu?
Evet, bu neden derseniz buradaki ışıklar olsun, oyuncu olsun, set olsun komple İstanbul'dan geldiği için bayağı bir maliyetli bir e, klip çalışması oldu. Ama parantez içinde kesinlikle buna fiyat biçemiyorum. Çünkü buradaki herkesin çok büyük bir emeği var. Kamera arkasındaki görüntüleri izleyebilirsiniz. O yüzden fiyat biçilmez. Ama eğer bir kabataslak bir fiyat biçilirse evet bir o kadar fiyat
Çok büyük bir fiyat cidden. Helal olsun. İnşallah her şey gönlünüzce olur abi.
İnşallah.
Bu arada arkadaşlar ben ana haber bültencisi gibi olmadım böyle Baran Bey falan <laughs> çok iyi yakışıyorsa bunu yorumlara yazın. İyi oluyor mu böyle? Artık böyle konuşacağım.
Baran e, yağmur demek.
Baran Yağmur demek. Yani Kürtçe Baran Yağmur demek. Kürt, Türk, Alevisi, Lazı, Çerkezi, Romanı hepimiz ama hepimiz kardeşiz. Sizleri çok seviyorum. Devam edeceğiz. Baran demin e, gözüne sürme sürmüş. Ben çok merak ettim. O yüzden sürmek istiyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın sürme. Ne, şey mi? Sünnet mi? Yapabilirsin abi. Sünnet değil mi?
Sünnet sünnet.
Tamam o zaman başlayalım. Arkadaşlar sürmemizi sürdük. Tam Mardin'de olduk. Şalvarı da giyecektim de şalvar bulamadım. Puşum taktım da dün. Şu an yanımda Ivana var. Klipte oyuncu, manken. Ee, şimdi onu tanışacağız. Ivana merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ee, çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Mardin'e ilk gelişim mi bu?
This is your uh, first time in Mardin?
Yes, this is my first time in Mardin.
İlk gelişim.
Yeah.
Hoş geldin o zaman. Ee, peki e, Kürtçe bir şarkıda ilk defa mı rol alıyorsun?
Uh, are you playing in Turkish song in the first time?
Yes, this is my first Turkish music video.
Kurdish, Kurdish, not Turkish.
Kurdish, Kurdish, Kurdish.
Yeah.
Peki şarkıyı dinlediysen nasıl bir duygu, yani nasıl bir şey hissettin?
Uh, uh, when you uh, listen to the song, uh, what is your emotion?
Uh, the song is so calm, relaxing. I feel really, really relaxed. It's really amazing.
Şarkıyı dinlediğimde çok rahatladım, e, sakinleştim, <clears throat> sakinleştim diyor.
Ona çok teşekkür ettim. Mesela çok iyi olur. Çok teşekkür ederim.
E, he said so thank
Yani.
Rica ederim.
<laughs> Hepsini anlıyormuş.
Valla.
<laughs> Anlıyor zaten.
Anlıyor mu?
Anlıyor anlıyor.
Anlıyor da konuşma kötü ya.
<laughs> Konuşamıyor.
Hadi ya. Arkadaşlar merhaba. Mardin'in güzel insanları yine e, çekim yaptığımız yerin önüne doldu. E, benim için, beni sevdikleri için. Güzel bir şey ama e, ekip arkadaşlarımız da zorluk çıkardıkları için biz de e, daha doğrusu bizim büyüklerimiz de polis memurlarını çağırdı. E, uzaklaştırdılar şu an kapı önünden ve arabaya kadar eşlik edecekler. Yani kalabalıktan kaçtığım yok ama tabii ki korona var. Yani sosyal mesafeye pek uymuyorlar. Sarılmalar falan. Tabii ben de samimi insanım, sarılırım. Ben de sarıldım zaten, kayıtlarda var ama niye de onlar, onların başına bir şey gelmesini istemem. Şimdi çıkacağız birazdan zaten.
Sen taktın mı şeyini lan?
Yardımcı olun. Alabilir miyim?
Araç nerede?
Hemen bizim burada hemen solda. Solda. Baran kaldır kaldır. Enseni kaldır, enseni kaldır.
Medreseye geldik. İsmini pek söyleyemiyorum.
Medrese.
Medrese, burada da çekimler yapılacak tekrardan aynı şekilde. Şuranın manzarasını çeker misin kanka? Çok sevdim ben burayı cidden. Burada da çekimler yapılacak aynı şekilde. Bütün ekip burada. Şöyle gel bir gezelim. Ekipmanlar, V S, V S, V S, V S, V S. Bu Zana. Zana nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın? Ben Hakan.
Zana Prodüksiyon, Hakan abim.
Zaten.
İşin sonu var. Bu değil. Bunu saymayın. Tamam teyze. <laughs> Arkadaşlar çok değişik yerler buralar. Ölme ha deli. Polis bizi geçirdi. Zor geldik vallahi ya. Bayağı bir zor geldik cidden. Kalabalıktı, çok güzel. Başka çıkışı var mı? Bu üst kat daha var mı? Bir üst kat daha var. Ee, Zinciriye Medresesi, medrese adını söyleyemedim. <laughs> Bu camideyiz. Ee, teyzemiz şu an Allah'a e, ellerini açacak. Öyle bir sahne verecek. Çok güzel bir sahne verdi şu an. E, kameraman ekiplerimiz şuradan çekiyor zaten. E, Baran da karşıda oturuyor. Oradan e, şarkıyı seslendirecek. Baran, bu tip ne kanka?
Bu e, gizemli adam diyor.
Cidden bunun bir şeyi var mı adı?
Klipte bir rol icabı e, bu adam bir keşiş gibi e, bu yapılara geliyor, üstü kapalı bir şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekil. Tabii şu an sıcaktan patlıyorum.
Çok sıcak cidden.
Bu şekil.
Yani bunun içinde sıcaktan yanarsın zaten vallahi ne bileyim.
E, ama güzel bir şey ortaya çıkması için uğraşıyor. Sen de görüyorsun. Bu kadar
Çok uğraşı var, çok çok. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna Baran'la geldik. Kapanışı bugün Baran'la yapacağız. Ama arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. En başta söylediğim gibi YouTube kanalımdan abone olanlardan bir kişi, Instagram hesabımdan takip edenlerden bir kişi, şuraya Instagram hesabımı bıraktım. Toplamda iki kişiyi bu güzel şehir Mardin'e getirip onlarla eğlenmek, gezmek istiyorum. Çünkü ben Mardin'i çok sevdim. Mardin'in insanları da kendisi çok güzel. Ama bunu e, belirleme sınırı şöyle olacak. Bir buçuk ay sonra bunu belirleyeceğim. YouTube videosunu e, bir buçuk ay sonra izleyenler de olacak. Hak yemek istemiyorum. Bir buçuk ay sonra bunu belirleyeyim. Ondan sonra iki kişiyi alıp buraya geleyim. Dediklerimi yapmanız yeterli. Onun dışında arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok çok önemli. Bunlara ne yazarsanız yazın okuyup beğeneceğim. Onun dışında tabii ki Baran'ın bugün bir klibi vardı.
Evet, tatlı
Klibindeydik. Tabii tabii Baran'ın klibini hemen açıklamaya bırakıyoruz. Bu videodan önce zaten paylaşıldı.
Evet.
Gidip izleyin.
Beğendiyseniz, ki zaten ben birçoğunu gösterdim. Beğendiyseniz yorumlara güzel güzel yorumlar yazıp Doğanay Oğuz diye sonuna yazarsanız o yorumlara yanıt vereceğim ve beğeneceğim. Bunun da sözünü veriyorum. Kesinlikle gidip şuradaki linkten Baran'ın videosunu, pardon şarkısını dinleyin. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dikkatli olun.